Evet arkadaşlar, selamlar herkese. Ee, bir tane bilgilendirme videosu yapmak istedim. Epeyden beri bir tane bilgilendirme videosu yapmadım. Ee, kaç kere bilgilendirme lafı kullandım şu ana kadar? İki kere mi? İşte o yüzden e, genel bir bilgilendirme videosu yapmak istiyorum. Videoyu ilk kez seyredenler için ismim Murat Atif Sayar. Ee, iki bin on dokuz yılında Green Card kazanarak Amerika'ya geldik. Yaklaşık e, bir yıl, Ekim, Kasım, Aralık desek, Kasım, Aralık, e, bir yıl iki aydan beridir de Amerika'da yaşıyoruz. Houston'a yerleştik. Bu arada hani soranlar olabilir. Houston'a yerleştik. Ee, epey bir video yapmaya çalıştım şimdiye kadar. İşte ilk videolarda belki seyreden, yani hiç seyretmeyenler varsa bakabilirler. Ee, bir beş altı ay falan yemek dağıtım işiyle falan uğraştım. Ondan sonra ee, bilgi işlem tarafında, I T tarafında yaklaşık üç aydan beridir de, üç, üç buçuk aydan beridir de remote support hizmeti veriyorum. Evden çalışıyorum şu anda. Ee, yani kolay değil tabii evden çalışmak, şey yapmak. Ee, bu devirde. Yani hem Amerika'ya yeni geldik, tam yeni geldik falan derken işte koronavirüs patladı matladı falan derken e, o da bize denk geldi ve ondan sonra da e, geçimimizi evden sağlamaya çalışıyoruz. Biraz da yorgunluk var şu anda, saat çünkü e, iki buçuk falan. Artık yeni bitirdim işleri, bazı işleri yaptım. Biraz böyle yorgun da görünüyor olabilirim. Gece saat iki buçuk şu anda. Ee, bugün de ayın yirmi dördü. yirmi dördüne girdik. Şimdi yeni olan insanlar için biraz bu açıklamaları yaptım. Videoyu ilk kez seyredenler için. Eski aboneler için de herkese merhaba tekrar eski abonelere. Biliyorum arada sırada mesajlarınız geliyor, diyorsunuz ki ya videolar nerede, e, ne yapıyorsun, e, biraz bilgi ver falan gibi, e, şeyler geliyor, mesajlar geliyor. Valla, e, geçen gün e, Q videoda söyledim. Bir buçuk saatlik bir videom var. Ee, orada işte gene ben arabada müzik dinlediğim için Google'dan bayağı bir copyright uyarısı falan aldım. O müzikteki, o videodaki seslerin hepsini sildim. Şimdi de sadece görüntü var. O şekilde yayınlamak istemiyorum. Onları bir e, oraya ses ekleyip yayınlayacağım o videoyu. En azından videonun açıklamalarını yazdım. Yani nereden gezdiğimizi, nerelere gittiğimizi falan. En azından görüntü olarak bir e, biraz daha böyle farklı yerleri falan gösterdiğimi düşünüyorum. İşte mesela şeye gittik, Amerikan Shooting Center'a gittik. İşte silahla atış yapılan yer, yere gittik. Oradan geçtik. Ee, keşke müzik olayını açmasaydım da oradan atışlardan gelen sesleri duyabilseydiniz. <clears throat> Şeye çıktık, I ten'e çıktık. Otobanda dolaştık. İşte George Bush Park'a falan gittik. Ee, oralara gittik. Ee, Center'a gittik. Ee, oranın biraz böyle e, görüntüsünü falan çektim. Ya e, evlerin, farklı evlerin arasından geçtik mi? Ee, yok, geçmedik o arada. Geçtik mi? Geçtik. Aslında da akşama doğru geçtiğimiz için pek belki görünmemiş ol- olabilir oralar. Ee, yani genel olarak bir buçuk, bir saat yirmi beş dakikalık bir video. Ee, onun altına bir background'ını ses yükleyip onu bir şekilde yayına vereceğim en kısa zamanda. Ee, o var. Bu arada böyle ufak ufak videolar da çekiyorum da bu GoPro kamerası kullanıyorum. Go- GoPro'nun bir e, slow motion özelliği var. E, Jack'in birkaç tane videosunu çektim. Çok hoşuma gitti. E, onları böyle slow motion olarak yükleyeceğim ama o da yani çıldırttı beni. Mac e, eski versiyonu kullandığım için, High Sierra kullandığım için işte dört K videoyu zaten çalıştıramıyor. Hele slow motion'a devreye girince hiç çalıştıramıyor. Yani işte benim de derdim bu. Bunlarla uğraşıyoruz. Yeter ki kaliteli hizmet verelim, güzel şeyler yapalım. Ee, genel olarak çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Ee, İnşallah canlı yayınlara da tekrar geri döneceğim. Yani Emre ile inşallah en kısa zamanda bir canlı yayın yapmak istiyorum. Eminim hem onu da tanımak istiyorsunuz hem soracağınız çok şeyler de vardır. Ondan da eminim. Gene yol videoları yapmak istiyorum. Ee, bu arada burada biraz havalar şey, ee, yani bir soğuyor. Mesela şu anda gene soğuk. İşte dışarıda fırtına demeyeyim de bir rüzgar var.
Akşam üzeri falan bir yağmur yağdı. Ama onun dışında hani mesela gündüz falan çok sıcaktı. yirmi sekiz derece falan oldu. Şimdi soğumuştur. Ee, ne bileyim beş derece falan değildir de on derecelere falan düşmüştür yani şu anda. Yani bir hava soğuyor, iyileşiyor, soğuyor, iyileşiyor. Ee, yani buranın havası şu anda böyle. Hava durumundan hani biraz bilgi vereyim istedim. Şeyden bilgi vereyim. Mesela e, koronadan dolayı da hastanelerdeki durum biraz galiba doluluk oranı fazla. Yani bugün haberlerde bir haber vardı öyle işte e, Texas'taki hastanelerdeki doluluk oranlarını falan bir yerde istatistiğini yapmışlar, vermişler. Ama onun yanında da gidiyorsunuz, geziyorsunuz, bakıyorsunuz falan. Ee, dışarıda mesela restoranlarda e, hala bazı restoranlar içeride oturmaya izin vermiyor ama bazı restoranlarda dolu yani. Hani insanlar içeride de kapalı yerde de yemek yiyor. Ee, tam araya mesafeler koyulmuş, şeyler yapılmış ama insanlar yemek yiyor yani sonuçta. Kapalı alanda da. Ee, yani burada öyle şey bir yasak yok. İşte yok dışarıya şu saatte çıkacaksın, bu saatte çıkacaksın diye bir öyle bir yasak yok burada. Ee, yani bir de alanlar çok geniş olduğu için hani zaten bir kalabalığın içine girme şansınız da çok yok. İlla ki bir restoranta falan gidersiniz, şey yaparsınız orada. Ee, yani bir kalabalık olabilir en fazla. Yoksa onun dışında böyle hani e, dışarıda bir caddede yürüyüp de yanınızdan yüzlerce insanın geçeceği bir durum yok yani. Çok az yer var öyle yerler. Hani belki downtown'da yanınızdan birkaç kişi geçer. Belki center'da birkaç kişi geçer. İşte alışveriş merkezine giderseniz galeriye falan orası kalabalık olabilir. Ee, onun dışında hani dışarıda sokakta böyle bir yer yok. Ee, biraz burada hani korona tarafından da bahsetmiş olayım. Ee, bazen de şeyleri seyrediyorum işte elimde olmadan, elimde olmadan değil de seyrediyoruz yani. Biz de hani sonuçta bir Türk vatandaşıyız. Oturup Türkiye'deki haberleri, e, haber kanallarına falan da baktığım oluyor. E, YouTube'daki videoları seyrettiğim falan da oluyor. Böyle çok ilginç hala yani yorum yapan insanlar var, şey yapan insanlar var Amerika ile ilgili. Ee, işte Amerika ne zaman batacak, ne zaman şey olacak falan. Ya milletin Amerika'yı batıp batmamasıyla ilgilenmesinden ziyade e, o zamanı bu tarafa kafa yormasından ziyade hani millet e, ekonomik açıdan zaten problemli şu anda. Hani şu anda mesela e, gazeteye bakmadım ama şey belli oldu mu bilmiyorum. E, asgari ücret iki bin üç yüz değil mi? O rakamlar konuşuluyor. Ee, üç bin lira olsun isteniliyor. Hani zaten işte asgari bir geçim şeyi var. Ne bileyim barajı var. Zaten o rakam anladığım kadarıyla üç bin lira civarında. Hani bir garip bir durum var. Yani bazı insanların oturup burada başka ülkeleri e, ya bunlar başka ülkeler ne zaman batacak, işte Türkiye bak güçleniyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diyeceğini, hani bunlara kafa yoracağını, e, vatandaşın hayat standartını nasıl yükseltebilir, biliriz, bilirler, nasıl yükseltebilirler, onlara kafa yorması lazım. Yani e, başkasının kötülüğünü isteyerek e, kendi ülkesine fayda gören bir e, düşünce tarzı var mı veya fayda görebilen var mı bilmiyorum. Herkes e, yani elindeki imkanları daha iyi nasıl şey yapabilir, geliştirebilir, vatana daha iyi faydalı nasıl olabilir? Bence onların peşinden gitmeli. Böyle garip garip insanlar var. Boş konuşan o kadar çok insan var ki boş konuşuyor yani. Boşa zaman harcıyor. Ee, hiç faydası yok insanlara. Ya ben Amerika ile ilgili daha önceki videolarda da hep bahsediyorum. Zor bir yer burası. Hani burada çalışmak zor. Şey yapıyorsunuz. Ama çalışıp da normal bir işte para kazanmaya başladığınız zaman yaşayabiliyorsunuz. İşte aradaki fark bu. Yani nefes alabiliyorsunuz, yaşayabiliyorsunuz veya istediğiniz bir şeyi alabiliyorsunuz, istediğiniz bir şeyi yiyebiliyorsunuz. Bunlar önemli şeyler. Ee, her ay sonunda şunu düşünmüyorsunuz veya ay içerisinde ya işte bu ay kaç lira avans alsam, e, gelecek ayın borcunu nasıl kapatsam, nereden kredi alıp neyi kapatsam falan diye öyle bakmaktan ziyade hani normal bir işte çalıştığınız zaman e, İyi kötü bazı planlar yapabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey ya. Biz buna hani bilmiyorum kaç insan <clears throat> böyle bir duruma, böyle bir imkan içerisinde yaşıyor Türkiye'de. Bu çok önemli. Yani birçok insan bence borç içinde yaşıyor. Yani borç içinde yaşarken o insanlara e, haber yapan bir takım grubun, ya ben yandaş medya demiyorum da belli zaten ne oldukları. Yani böyle habire aynı şeyleri, konuları, konuşmaları, gerçek sorunla ilgilenmemeleri, gerçek sorun e, siyaset değil bence. Gerçek sorun insanların geçinememesi yani. Gerçek sorun bu. Gerçek sorun adalet, gerçek sorun eşitsizlik, gerçek sorun insanların geçinememesi. Yani oturup orada televizyon ekranlarında e, yapılan programlarla böyle başka şeyleri, aynı şeyleri, aynı insanların konuşmasının Türkiye Cumhuriyeti'ne hiç faydası da yok. Bunu ben geçmiş videolarda da hep böyle belirtiyorum, söylüyorum. Şimdi de tekrar aynı şeyi söylüyorum. Neyse, genel olarak biraz böyle Amerika'dan bahsettim arkadaşlar. Hani burada hayat devam ediyor. Ee, devam ediyor yani. Çalışırsanız burada para kazanırsanız, yani çalışırsanız bir para kazanmaya başlıyorsunuz. O kazandığınız parayla da eğer bütçenizi de doğru düzgün yaparsanız geçiniyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Ee, en önemli şeylerden bir tanesi, yani bir vatandaşın, bir insanın doğru düzgün yaşayabilmesi için en önemli şeylerden bir tanesi hani geçim kaynağının e, iyi olması mı diyeyim, iyi değil de güvenilir olması, sıkıntıya girmemesi, işte e, hakkıyla çalışması ve çalıştıktan sonra da o paranın karşılığını alabilmesi. Bunlar önemli olan şeyler. Adalet önemli olan bir şey. E, en önemli şeylerden bir tanesi. Yani iki kişinin de aynı işte çalışıp aynı emeği veriyorsa, e, aynı bilgiye de sahipse, e, yani bir zahmet aynı parayı da kazansın bence. Ama işte her, her, her yerde aynı değil. İnşallah aynı seviyeye gelir yani bunlar. Böyle çok garip garip konular var. İnsanların dikkatini çok farklı yere çeken insanlar var. Çekmeye çalışan insanlar var ama e, yani e, vatandaş, halk e, Aç susuz olduktan sonra sen ona otur binlerce farklı şeyden bahset. Hiçbir anlamı yok. Onu da söyleyeyim. Ha bu arada hani hiç mi bizim halkın suçu yok bu duruma gelmemizde? Bence bizim de çok suçumuz var. Demek ki e, oylarımızı verirken daha dikkatli düşünmeliyiz. E, daha doğru yerlere oylar vermeliyiz. Diğer taraftan ise e, adalet bence, yani benim gördüğüm şey bu. Adaletin daha eşit herkese ulaşması. Yani adalet derken bu hani bir işe giriş şartlarında da olabilir. Bir işe girerken herkese eşit şartların sunulması, bir ihale açıldığında herkese eşit hakların tanınması, adalet yani. Veya bir ne bileyim başınıza Allah korusun bir, bir şey geldiği zaman e, kim olursanız olun, ister üst makamda birisi olun, ister milletvekili olun veya başka bir şey olun, fark etmez. Herkesin eşit şekilde yargılanması en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani insanlar bunlara bakıyor. İnsanlar bunların <clears throat> e, kıstasını yapıyor, öyle söyleyeyim. Neyse. Nereden nereye? Videolardan bahsediyordum biraz. İşte inşallah en kısa zamanda canlı yayınları tekrar yapacağız derken e, ister istemez gene siyaset tarafına gittim. İnşallah yeni yıl için de e, burada ışıklandırmalar var. Evlerin çok güzel ışıklandırmaları var. İşte akşam vakti oranın videosunu çekersem e, çok karanlıkta çıkabilir ama gündüz vakti çekersem bu sefer ışıkları göremezsiniz. Böyle saat tam dörtte beşte falan çekmek lazım. Ha, hava hafif kararmaya başlarken ki hani e, evlerin ışıklandırmalı görülsün. O da şey, yılbaşı geldiği için ta Kasım ayının başından itibaren başladı. Evleri böyle, yani normal herkes kendi evlerinin önünü ışıklandırıyor. Ama neler neler var. Yani kimileri ağaçları ışıklandırıyor, evi ışıklandırıyor, önüne e, oyuncaklar, heykeller, yani ne ararsanız böyle farklı farklı ışıklandırmalar falan var. Çok güzel oluyor. Böyle o sokaklardan geçtiğiniz zaman sanki fi-, film stüdyosuna girmiş gibi oluyorsunuz. İnşallah onun videosunu da e, çekip koyacağım. Böyle şimdilik işle ilgili çalışıyorum, hala devam ediyorum. Kendi sitemi güçlendirmeye çalışıyorum. Var olan müşterilerim var, onlara hizmetler veriyorum. Ee, konular çok. İnşallah en kısa zamanda hem canlı yayın, hem yol videoları, hem de e, böyle sohbet videolarıyla, Houston'lu Murat Hoca'dan sohbet videolarıyla karşınızda olacağım. Herkes çok çok selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.